Evet sevgili dostlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz yeni programımıza. Perşembe günüyle karşınızdayız tekrardan. Cuma günü de eğer Perşembe günkü programımıza iyi bir şekilde yine beğenileriniz gelirse, destekleriniz gelirse Cuma günü de ekstra olarak bir program gerçekleştireceğimizi söyleyeyim. Çünkü çok güzel bir fikstür var. Yok değil mi problem? Güzel bir fikstür var. Normalde biliyorsunuz Cuma günleri çok fazla program çekmiyoruz ama bu dönemde iyi de bir gidişatımız olduğu için siz değerli dostlarımıza Cuma günü de fikirlerimizi aktarmaya çalışacağız. Fenerbahçe maçını izledik, takip ettik. Beklediğimiz gibi bir ilk yarı geçti. Özellikle çok rahatlıkla diğer skorunun gelebileceği bir ilk yarıydı. Tek bir tercihimiz vardı. İlk yarı 1.5 gol üstü 2.09 oranıyla yine siz değerli dostlarımıza hangi maçla beraber Chelsea maçıyla birlikte yine kazandırdı sevgili dostlar. Tebrik edelim. Tabii ondan bir gün önce konuşmuştuk. Evde yapmış olduğum programda konuşmuştuk. Premier Lig'in tamamında Boxing Day'de bu oranlarla, Bora hazırlamış. Bu oranlarla full çektik. Tabii ki de sorumlu olarak oynamanızı her zaman tavsiye ediyoruz. Borçla, harçla vesaire, işte kesin, garanti bilmem ne, bunları biliyorsunuz. Hiçbir zaman değerlendirmiyoruz. O yüzden sevgili dostlarımızı Premier Lig'deki başarıdan dolayı tebrik edelim. Tabii ben oradaki Crystal Palace maçını tamamen tesadüfen bildiğimi de bir önceki programda aktarmıştım. Hani sonuç odaklı bakarsak full bir sonucun çıktığını söyleyelim. Şimdi katıl butonuyla alakalı dediğim gibi birkaç gün önce söylemiştim. Çok fazla yayın yapmayacağım. Topluluklar kısmından bakabilirsiniz. Orada değerlendirmeleri yapabilirsiniz. İşte orada listeler var. Dün gece NBA yine full geldi. İşte bir Indiana maçı vardı. Çok riskli görüyorum. Onun dışındaki karşılaşmalarda fena gitmiyoruz diye düşündüm. O yönde bir paylaşım yaptım. Yine takip etmeyeceğiz diyoruz ama yine her türlü 5.5-6'yı buluyor yatışımız. İzlediğimiz karşılaşmalarda istediğimizi aldık ki NBA'de yine mükemmel şekilde katıl butonunda devam ettiğimizi ve yüksek oranlarla sevgili dostlarımıza kazandırdığımızı söyleyelim. Bakalım bugün de idealler yaptık, yüksekler yaptık. Onların da sonuçları nasıl gidecek bunları değerlendireceğiz. Gece yine NBA ile birlikte devam edeceğiz. Katıl butonumuza destek veren tüm dostlarımıza, her geçen gün aramıza katılan 20-30 kişiye de çok çok teşekkür ediyorum. Teker teker isimlerini söyleyemiyorum. Tabii beğenilerinizi dediğim gibi yine yüksek bekliyorum. Önceki programa gönderdiğiniz beğenilerden dolayı da teşekkür ediyorum efendim. Son dönemde özellikle son programda 6 maç artı 2 maç, yani 8 tane maç yorumlamışız. Bunların 8'i de isabetli şekilde ve yüksek oranlarıyla, yani 1.30 oran bir tane var içinde. Geri kalan 1.80, 1.70, 1.62, 2.09 şeklinde oranlarımız da var. Bunları takdir edecek olanlar siz değerli dostlarımızdır. Altı Pas programımızda da yine Perşembe akşamı görüşeceğiz. Sorularınız var, onlara dönemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Spor Toto ile alakalı açıklama yapmamıza rağmen aynı platformdan soru geliyor. Yani topluluklar kısmından açıklama yaptık. Dedik ki hafta içinde Fransa Lig 1 ve Premier Lig maçları var. O yüzden salı günü ön bakış programını da çekemiyoruz. Anlatacağımız bir şey olmadığı için çekemiyoruz. Son karar programımızda Perşembe günü öğleden sonra işte bir Lorient maçı kalıyor. Artık onu hallederiz sonradan. Bir Lorient maçı kalıyor. Bu haftada 11 çerçevesinde yorum yaptığımızı görebiliyoruz. Ucundan kaçanlar var. Son dakikalarda ucundan kaçanlar var ne yazık ki. Sanıyorum Bora da devretti dedi zaten, değil mi? Ben daha kuponlarıma da bakmadım. 11, 12 olanların var ama devrettiğini görebiliyoruz ki çok normal. Neden? İşte onları da konuşacağız programımızda. Wolverhampton var falan. Bunların gelme ihtimali çok düşüktü ama geldi. Geldiği için de devrettirmesi çok çok normal sevgili dostlar. Dediğim gibi hemen 4 tane mücadelemiz var. Bu 4 karşılaşmayı Perşembe günü detaylandıralım. Evet, ekskluzif hediyesi var dedi Bora. Yine bir arkadaşımıza. Bunların sonuçlarını da topluluklar kısmından açıklıyoruz. Beşiktaş Adana Demirspor maçı yine Altı Pas programımızda da konuşmuştuk. Süper Lig hafta içi olduğu için Altı Pas programı değerlendirmesi yine bizim kanalımızda Perşembe akşamı olacak. Saat 23 civarında olacak. Yine programı takip ederseniz çok çok mutlu olurum ki inanılmaz reyting rekorları da kırmış. Çok çok teşekkür ediyorum gönderdiğiniz yorumlardan dolayı ve diğer yayıncı arkadaşlarıma da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok güzel bir içerik üretiyoruz sizler için sevgili dostlar. Evet, şöyle bir bakalım neler seçtim Perşembe günü. Umarım yine kazançlı bitirirsiniz. Tabii dediğim gibi çekiyoruz bu programları ama yani işte bu beğeniler çok memnun etmiyor. Beğeni de olay değil. Hep söylüyorum da ya işte gelmesi lazım arkadaşlar. Gelmeyince de olmuyor. Yani şey olmuyor. Ya 2000 beğeni gönderdik, bunun da burnu kalktı falan diyenler, yeni gelenler olabilir. Öyle bir şey yok. Yıllarca 2000 beğeni geldi. Aynı şekilde burnumuzun kalkacağı bir şey de yok zaten. Niye kalksın ki? Burada bir program yapıyoruz. Futbolu, sporu iyi anlatmaya çalışıyoruz. Başka yönlerden detaylandırarak belki sizin göremediğinizle değerlendirmeye çalışıyoruz. Yoksa sizler de tabii ki de bizlerden de bilgili olanlarınız var içerimizde. Tecrübeli olanlarınız da var. Mesela Boxing Day günü ne dedik? Ne tecrübeden çıktık ortaya? Dedik ki 5,5 yıldır bir tecrübem var. Boxing Day'lerde beklenen olur. Olay bundan ibaretti zaten. Yani ne bekleniyorsa onu anlatmaya çalıştık orada. Terslerini alsanız da düzlerini alsanız da hepsinin kazanabileceği bir gündü zaten. Hani filesiz çıkabilmek çok güzel tabii. Bugünkü program da iyi başladı. Hem Chelsea maçı hem Fenerbahçe maçı. Sadece ikisini alsanız yine çok iyi oranla, 3 oranla kazanmış oluyordunuz. Umarım yine aynı şekilde geçer. Dediğim gibi önemli yani beğeniler. O yüzden yüksek gelmesi halinde devam edeceğimizi söyleyelim. Ben Cuma günü ekstrayı bu şekilde yaparız. Bakarız 1400, 1500, 1600 gelirse yapmaya çalışırım tabii ki de. Yoksa katıl butonunda da epey bir mesai harcadığımı biliyor katıl butonumuzdaki binlerce dostumuz. O yüzden hepsine de teşekkürlerimi iletiyorum kanala verdikleri destekten dolayı. Şunu da hatırlatayım. İndeks olayında ekibimiz çok başarılı. Bunu şey yapamayacağım. Mütevazı olamayacağım bu konuda. Bana da danışıyorlar tabii ki de. Ama Bora'nın son dönemdeki yapmış oldukları, Erbil'in yurt dışı Deluxe özelde <clears throat> yapmış oldukları çok çok önemli her şeyden önce ve hani böyle 7 tane skor verip 3'ünü getirmek falan kolay değil. Bunları sistem içinde yaptığınız zaman 6.000 lira, 4.000 lira falan para kazanabiliyorsunuz. Biri 90 oran almış mesela. 690. 90 değil 600.
3 maç oynuyor.
Onu göndersin arkadaşlarımız, arada yayınlayın. Hani şundan dolayı söylüyorum. Hani bakın yaptılar ettiler diye değil. Çok olduğu için söylüyorum bunu. Yani bu Dünya Kupası'ndan önceki dönemde de inanılmaz skorlar geldiği için bununla alakalı da katıl butonumuzda sanıyorum hani biraz da katkı olabilmesi adına orada çalışan arkadaşlarımıza 100 liralık bir paket açacağız. Öylesine yani. Sembolik bir rakam. 100 liralık bir paket açacağız. Orada günde benim yorumladığım maçların dışında 3 veya 4 belki 5 indeks skor analizleri olacak. Siz ister karşılıklı gol varını oynayın, ister üstüne, ister skorlardan sistem yapın. Bunu işte 7 kere de bir kere tutturduğunuz zaman alabileceğiniz katları biliyorsunuz zaten. Bu duyuruyu da yapalım. Bu akşamdan itibaren bunun seviyesini de açacağız. Aşağıdan katıl butonuna bastığınızda skor indeks paketini görebileceksiniz. Bunu söyleyelim aylık olarak. Efendim?
Bir gömlek bu kadar asil mi durur bir insanın, maşallah. İleride kıskanlar şarkısı.
Eyvallah kardeşim. Güven, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ olasın. Evet, başlayalım. Lorient Montpellier mücadelesiyle Fransa'dan devam ediyoruz. Bakın Fransa'daki çarşamba günkü sonuçları da performansları da göreceğiz. Takip ediyoruz orayı. Hani Süper Lig kadar da böyle değişken değil aslında. Süper Lig'de ben zaten çok iyi değilim belli başlı takımlar dışında. Tahmin etmek çok zor oluyor. Geçen hafta iyiydi ama işte Ankara Gücü sürprizi, Sivas sürprizi falan. Hani onları tahmin edebiliyorum. Yoksa ideallerini hani Fenerbahçe işte genelde kurtarıyor bizi. Birazdan Beşiktaş'ın maçı da var, konuşacağım ama Fransa'da iyiyiz. Fena değiliz Fransa'da yüzde olarak da. Yine güzel bir karşılaşma bizi bekliyor gibi. Hani Paris Saint-Germain maçını izleyerek Dünya Kupası'na gitmiştik. Lorient Paris Saint-Germain'e karşı ne oynamıştı ve o maçı da en son yapmış olduğum programda da detaylı olarak anlatmıştım. Siz değerli dostlarımız biliyorsunuz zaten. Peki detay verecek olursam hani ne üzerinden bu karşılaşmayı değerlendirdim, bir onu konuşalım isterseniz. Tabii Mofi'nin performansı Lorient tarafında benim için çok önemli ama tabii Mofi'nin performansını yükselten de Lorient takımının oyun mentali. Biz bu mentalden Paris maçında da bahsetmiştik. Oradaki bulabilecekleri gol niye çok önemli ve sezon başından beri niye bu şekilde bu takımı değerlendiriyoruz diye. Yani üstüne gittiğiniz zaman Lorient takımının takım halinde Geçişi Fransa Lig 1'de en iyi yapan 4 takımdan bir tanesi diye de söylemiştim o zaman. Her geçen gün bu listedeki rankını yükselten takımlardan bir tanesi olduğunu da net olarak görebiliyoruz. Ve Montpellier'de Fransa'da korner takımlarından bir tanesi. Yani çok fazla hücum yapar, kanat takımlarını kullanır ve orta denemelerini çok fazla yapan takımlardan bir tanesidir. Tabii bu karşılaşmaya ilk bakıldığında korner tercihi de çok fazla öne çıkıyormuş gibi gözüküyor ama biz burada biraz daha futbol içerisine girelim. Montpellier'in deplasmanlarda ya da içeride nasıl oynadığını, Lorient'in buna ne karşılık verebileceğini söyleyelim. Bir kere her şeyden önce 0-0 bekler miyiz bu karşılaşmadan? Yani böyle yorumladığımız bazı maçlar var. Soruyorum, canlı chat'teki arkadaşlarıma da soruyorum. Yani 0-0 işte 6 pasta konuştuk bizim programda. 6 Pas Plus'ta konuştuk. Dedik ki bu maçlardan alt beklenmez. Ankara Gücü Ümraniye alt beklenir mi bu maçtan? Zor. Hani 2-1 Ankara Gücü kazanabilir diye düşünüyorduk falan. Ümraniye 2-1 kazandı. Ankara Gücü dünya pozisyona girdi, olmadı. Fenerbahçe Hatay aynı. İşte Adana birazdan yorumlamaya gerek yok ama orada başka şeyler de söyleyeceğim ben. İşte Beşiktaş Adana Demirspor. Bunlar 0-0 bitebilir mi? Yani Lorient Montpellier maçının 0-0 bitebilme ihtimali var mı? Böyle bir deplasman takımına. Ki fark etmez. Montpellier Lorient maçı olsa da ikisinden ikişer gol bekleyebilirsin. Lorient Montpellier maçı olsa da bekleyebilirsin. Anca talihsizlik olabilir. Bugün Fenerbahçe maçı anlattığımız yönde ilk yarı diğer skor yönüne doğru. Hani tek tercihimiz ilk yarı 1.5 üstüydü ama diğer skoruna doğru da gidebilecek yönde geçti mi? Ben alası diğer çarpı 2. İlk yarı 4-1. 2'ye atsa Hatay ayrı. Tabii şunu da söylüyorum hep, işte halamın bıyıkları olsa amcam olurdu. Doğru ama öyle. Yani ne olacak o? Bu karşılaşmadaki pozisyon sayısının düşük olması halinde bir takım Dünya Kupası öncesindeki mentalini ve programını değiştirmiş anlamına gelir. Ki bunu araştırdım zaten. Öyle bir şey yok. Aynı şekilde deplasmanda 2 gole, yani 2 gol ortalamasıyla neredeyse oynayan Montpellier, 1.67'leri bulan, özellikle XG yönünden, gol beklentisi yönünden de yüksek bir takım Montpellier. Lorient, Paris Saint-Germain mi? Önemli değil. Monaco mu? Önemli değil diye oynayan da bir takım olduğu için bu maçta Montpellier'in üzerine çok fazla gidecek. Gol de görecek o zaman kalesinde. Ya da pozisyonlar yine çok fazla verecek. Ama biz burada takımların sistem üzerindeki, yani iki takımın kendi sistem üzerindeki değerlendirmesini ele aldığımızda daha yüksek oranlı bir şey çıkartalım. İşte Newcastle maçında anlatmış olduğum gibi olabilir. Lorient'in kendine özgüveni çok fazla yüksek. O yüzden gittiğinde atabilecek mi? Gittiğinde atabilecek mi? Veya Hatay maçında sizle konuştuğumuz gibi Hatay bir şeyi uygulayacak ama işte Volkan Demirel bunu uygulayacak. Bence öyle düşünecek. Tamam düşünecek de yapabilecek mi? Yapamayacak. İşte yapamadı.
Hani 2-0 bitseydi de yapamadı diyecektim. Fark etmez. Yapamadı. Montpellier yapamaz. Yapamıyor zaten. Ya bunu beceren bir takım olsa derim ki 2-3 golde kalacak, 1-0 bitecek falan diyebilirim bunu. Ancak benim anlattığım şeklin dışına çıkacaktır kalırsa bu skorda. Yani bu şeyi uygulayabilecek bir Montpellier yok. İleride tek forvet var. Arkasında 3 tane yine forvet oyuncusu. Toplam ileride 4. Bekleri koydum mu 6. Göbekten biri de sahte 9. Gittiği zaman böyle bir takım. 7'li 8'li giden bir takım. O yüzden Montpellier'de girecek. Lorient bir tane bulacak bence zaten. Hani Avrupa'dakiler için böyle misli kupona da Lorient'in tek golü falan olur. Ama 2 golünü alırsanız 1.71 yapıyor sevgili dostlar. Bu maçta karşılıklı gol falan demiyorum. Onları siz değerlendiriyorsunuz. Ben Lorient'in atacağı 2 golü, hatta abartılı olarak atacağı 3 golü de 3-1 gibi bekliyorum çünkü. 3 golü de değerlendiriyorum bu karşılaşmada. Gittiğinde çok fazla tehlike arz eden bir takım olduğundan dolayı. Peki neden 3-1 dediniz, bu tarafa söylemediniz? Hemen söyleyeyim. Kotsa ile Delaye'nin oynamayacağını da biliyoruz Montpellier tarafında. Tabii şimdi bu oyuncular önemli tabii. Kart cezaları bunlar. Neden önemli oyuncular? 11'de oynayan oyuncular. Bunların yerine girebilecek oyuncularla aynı şekli oynayabilirler mi? Ya da benim anlattığımın tam tersine dönebilecek. Ama benim iki tane önemli eksik oyuncum var. Bu maçta ben biraz daha temkinli oynayayım. Lorient'in hücumunu ben de biliyorum diyecek olan bir Montpellier mi olacak? İşte bu iki senaryo içinde geçecek bir karşılaşma bekliyoruz ama biz birinci senaryoya gidelim diyoruz ve Lorient'den beklediğimiz iki golü alalım bu karşılaşmada ve 3-1'lik skora göre de değerlendirmemizi yapalım. Zor bir karşılaşma. Goller yönünden değil, 2,5 gol üstü dersin çıkarsın işin içinden ama taraf olarak değerlendirmesi ve takım golü olarak değerlendirmesi bence zor ama ben 1.71'den Lorient tarafının 2 gol atabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Ha şöyle, Crystal Palace maçındaki gibi iki tane kırmızı kart görüyor, onları değerlendirme altına almıyoruz zaten. Biz 11'e 11 iki takımın ne oynayabileceğini değerlendiriyoruz. Evet, Marsilya Toulouse. Bu maçı çok anlattım. Bunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Toulouse'un oyunu Velodrome'da nasıl olabilir? Normal oynadığı gibi olabilir mi? Dengeli oyunun, akışkan oyunun biraz daha önünde, bir tık önünde, ikinci ile üçüncü bölgede tehlikeli olan bir takım olduğunu aslen biliyoruz Toulouse'un. Ama bunu ne zaman oynuyor Toulouse? Yani kafa kafaya oynayabileceği takımlara karşı oynayabiliyor mu? Yoksa çok fazla üstüne gelen, daha baskın, daha belirgin olan bir takıma karşı bunu yapabiliyorlar mı? Yani daha mı rahat yapabiliyorlar? Bu önemli. Benim işime yarayacak olan maç bu. Neden maç bu? Marsilya'nın deliler danalar gibi saldıracağı bir karşılaşma bu. Kazanmak adına. Demeyeceğim Toulouse gol atar falan. Atabilir de demeyeceğim. Sadece kornerine gideceğim o yüzden.
Niye? Marsilya deli dana gibi saldıracak. Korner de zaten değerlendirmesi çok fazla yapılan da bir takım istatistikleri de o yönde. Üçlü oynuyorlar geride. Ona göre başlatıyorlar oyunu. Bundan hep bahsediyoruz zaten. Marsilya'yı çok beğenmediğimi de, değil mi? Sezon başından beri hep anlattım. Çok abartıldı, overrated şekle getirildi dedikten sonraki hafta da puan kaybettiler falan biliyorsunuz. Ben hala beğenmiyorum. Hani o Marsilya Tottenham maçları dahil hiç beğenmediğim bir takım ama çok abartıldı sezon başından beri. Ve bu yönde de yorumlar yapıldı Marsilya tarafına. İyi olduğu zamanlar var, kötü olduğu dönemler var. Mesela Angers deplasmanını rahat kazanır demiştik, konuşmuştuk. Cuma günüydü bir maç, hatırlayın. Rakibe göre ve duruma göre de analiz edebildiğimiz takımlardan bir tanesi aslında. Ama evinde galibiyetini oynamam. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Peki maçın beklentisi nedir sevgili dostlar? Ya bu maçta 2-0, 2-1 Marsilya gözüküyor her yerde. Beklenti bu. Ev sahibi 2 gol atar. Bir tane yer ya da yemez. Düşünce bu. Yani 4.5 altında 1. Çok kafa yormadan değerlendireceğimiz tercih. Ama dediğim gibi Toulouse'un işte dedim ya çok girmez bu maçta diye. Girmemek zorunda. Velodrome'da girersen öyle 2-1 falan da çıkmaz buradan. 4-2, 4-1 gibi ev sahibinin 3 gol, 4 gol atabileceği bir karşılaşma olabilir. Sana bağlı. Sana bağlı ve istatistiklere de bakarsak eğer ve izlediğim maçlarda çok izlediğimi söyleyemem Toulouse'u ama Marsilya'nın en az 6 tane 90 dakikasını devirdik bu sezon. En az 6. Belki 7-8'i vardır rahat. Toulouse'un iki karşılaşmasını takip edebilmiştim. O da yine kendine yakın olan takımlarla bir Nantes maçı vardı sanırım. O maçı takip etmiştim. Pazar günü öğlendi diye hatırlıyorum. Bir de cumartesi günü bir karşılaşmalarını takip etmiştim. Bu takım çıktığında <clears throat> ortalarla birlikte çok fazla rakip sahayı deneyecek ve kontradan bulacağı bazı kornerlerle Marsilya'nın bu baskısına da eşlik edecek gibi gözüküyor. O yüzden işte atıyorum 6'ya 3 gibi bir korner çıkabilir burada. 1.40 oran var. Bir şey daha söyleyecektim. Onu kaldırdım herhalde. Evet, buradan kaldırmışım. Bu bilgiyi yazınız arkadaşlar. Bazılarınız da olmayabilir. Çünkü ücretli de satılıyor bunlar. Bakıyoruz oralardan. Bilgi yani bu benim çıkardığım bir şey değil. Bana özgü olan bir şey değil. Fransa Lig 1'deki korner ortalaması 9.41. Genel 9.41. Bu maçtan beklenen korner beklentisi 13.40. 13.40. Ben zaten buna bakmadan işaretledim, yazdım. Bunu da görünce söylemek istedim size. Paylaşmak istedim. Takımlardan beklenen, birbirleriyle oynayacağı bu karşılaşmadaki expect bu. 13.40. Belki olmayabilir, o ayrı. Korner bu, şans çünkü. Ama beklenti bu yönde. Matematik olarak beklenti bu yönde. Ben oyun olarak analiz etmeye çalıştım. Toulouse oyuna çok fazla girmemeli.
Bugünkü Bournemouth gibi. İşte Bournemouth 2-0 geriye düştü, çıktı. <clears throat> Öyle olacak ki biz de Toulouse'dan sonradan bir 3-4 korner alacağız. 6 öbür taraftan aldık mı ya da 5 öbür taraftan aldık mı işi bitireceğiz gibi gözüküyor. 1.40 bu da sevgili dostlar. Tabii Beşiktaş Adana Demirspor maçını altı pasta konuştuk. Sonrasında da Perşembe gecesi konuşacağız zaten. Değerlendirme altına orada çok aldığım için burada konuşmayacağım. Tahmin olarak geçeceğim. Başlığımızda iddaa tahminleri olduğu için. Detayları Spor Toto'da da yine anlatacağım. Bora ile yapacağımız son karar programında anlatmaya çalışacağım. Siz yazın skorunuzu. Nasıl değerlendirmek isterseniz analizinizi de yazın. Ekskluzif hediyemizi verelim sizlere 30 günlük boyunca aramıza gelip neler yapıyoruz içeriklerimize göz atabilirsiniz. Şimdi bu Beşiktaş'ın savunması böyle olmaz bir kere. Bunu bir söyleyelim. Oyun da böyle olmaz. İşte deplasmanda böyle şöyle yok Atiba, Necip falan 9-10 yıllık orta alan oyuncuları çok konuşmak istemiyorum. Yani Beşiktaşlıyım bir yandan da. Çok da üzmek de istemiyorum Beşiktaşları yorum yaparak. Onlar biliyorlar zaten. Asıl Beşiktaşlar biliyorlardır ki bu Beşiktaş'tan bir şey olmaz. Öyle gözüküyor şu anda. Bunu veriyor bize. Bu kadar kuvvetli ki geçen hafta 2-1 kazanırdı. Normaldi zaten 2-1 bitti maç değil mi? Konuştuk bunu. Handikap 0'la 2-1. Maçın düzü budur. Bir tane yer, iki tane atar. Tamam. Bu gücüyle birlikte, yani bu hücum gücüyle birlikte hiçbir takımımızdan Fenerbahçe, Galatasaray o bu dahil. Belki Avrupa'da olsa, bak belki Avrupa'da olsa yine güçlü kuvvetli A segment bir takımla oynasa bile ön tarafa 5-6 kişiyle gidebilecek bir Adana Demirspor var mı yok mu? Var. Bu ekstra benim yorumumdur. Var. Net var. Adana Demirspor'un bir oyunu var. Adana Demirspor onu yapıyor. Ha, Trabzonspor maçında Fenerbahçe'nin de bir oyunu var dedim. Fenerbahçe onu yapıyor, uyguluyor. Fenerbahçe onu yapmadı. Yani Fenerbahçe onu yapsaydı evet Trabzon'dan daha fazla gol yerdi. Doğru. Ama yapmadı, onu da yapmadı. Jorge Jesus'u bu konuda eleştiriyorum zaten. Ha, Abdullah Hoca tarafına baktık. Bunları da konuştuk. Abdullah Hoca onu oynayacak zaten. Aman ben onu yapmayayım. İşte burada aman ben onu yapmayayım falan filan. Beşiktaş'ın savunması yok. Beşiktaş önde oynadığı, maçı riske ettiği her karşılaşmada gol yiyebilir. Yüzde vereyim 91. Yüzde 91. Varı oran var mı? Bakıyorum 1.38. Her kupona girer. İdeali bu. Ama 2-2 bitecek bir karşılaşma bence. Tabii Fenerbahçe maçında yine dakika vermişiz herhalde. Gol olmuş. 2 tane gol olmuş herhalde. Yazan <laughs> arkadaşlarımız var. Son dönemde bunlar çok oluyor. Galatasaray, Fenerbahçe falan. Burada da söyleyeyim ben. Adana Demirspor öne geçer. Beşiktaş cevap verir. İlk yarı 1-1, ikinci yarı 2-2 şeklinde bir karşılaşma bekliyorum ben. İşte 29-28. dakikalarda bir Adana Demir golü. Belhanda oynayacak sanırım. Kart cezası bitiyor çünkü. Bir Adana Demir golü olabilir. Sonra Beşiktaş karşılık verebilir ve maç öyle başlar. Daha sonrasında 2-2 olabilir.
Onyekuru'yu falan söylemiyorum. Tabii sakat ve cezalara mutlaka bakın arkadaşlar. Son kararı o şekilde verin. Ben çarşamba gecesinden bakıyorum. Ben takım mentallerini değerlendirdiğimde işte bu programın başında söylemiştim ya. Hani beklenecek maç var 0-0, beklenmeyecek maç var. Bu maçı 0-0 falan beklenmez. 1-0 da beklenmez. Yani yakalayayım diye belki yaparsın öyle bir şey, düşünürsün. Ben demiştim dedirtirsin ama maçı izlerken tırnak kalmaz elinde. İmkansız. Yani 0-0 biter, o ayrı. Ama tırnak kalmaz elinde. Belhanda vurdu, çataldan döndü. Weghorst vurdu, aman Allah'ım bu nasıl kaçar? Yan filelerden döndü, hakem yere düştü, koşamadı, pozisyona yetişemedi. Ersin var kalede falan. 2-2 diyorum. Adana Demirspor'un atacağı 2 golü de 6 pasta söyledim zaten. Deplasman 1.5 gol üstü. İlk gördüğümde söylediğim ama karşılıklı gol var tabii ki de normal zaten. Yani bunu değerlendirmeye gerek yok. Evet. Şimdi bu maçı şöyle yorumlayayım geçeceğim. Bu maça kart açmamışlar. Ben kart olarak değerlendireceğim maçı. Tabii maçı Real Betis ve Atletik Bilbao tarafından ayrı değerlendiririm futbol olarak baktığımda. Bir kere Real Betis'in maçlarını izlerken ben rahatsız oluyorum. İyi futbolcular var, zaman zaman iyi oyun var falan ama hep böyle kaos futboluyla beslenen ve sürekli olarak kendi istediği olmadığında herkesin rakip takıma gidip tekme attığı bir takım görüyorum. Ne yapacağım? Mecbur yapacağım bunu. Değerlendirmeyeyim mi? Zamanımı harcıyorum 90 dakika. Değerlendirmem lazım diye düşünüyorum ve siz sevgili ve sayın dostlarıma bunları sunmaya çalışıyorum burada. Belki aklınıza gelmiyordur. Şimdi 5 kart oynanabiliyorsa, açılmadı daha. 4.5 üstü kartı falan oynanıyorsa 1.38, 1.40 falan alınabilir. Neden? Şunları da söyleyelim, altını dolduralım. Ona da bakmıştık. Alejandro Hernandez diye bir hakem var. İspanya Futbol Federasyonu'nda. Bir kere yönetmiş bu karşılaşmayı. İki takım arasında oynanan karşılaşmayı. Kupada, Kral Kupası'nda. Copa del Rey'de oynanmış olan bir maç bu. 2021'de seyircisiz bir karşılaşmaymış bu. 1-1 bitiyor maç. Maça normal başlıyor iki takım da. Sonradan Atletik Bilbao tarafına kartları saydırmaya başlıyor oyunu kaynaklı. Yani Atletik Bilbao tarafını da aslında Real Betis'ten çok fazla ayıramıyorum ve bu sene en çok kart gören takımların başında da gelen Real Betis'i ele aldığımızda bir de bu iki takım arasında bir husumetin olduğunun bilgisini de aldım ben bir çeviri yaparak bir yerde. Hani normalde biri Endülüs takımı, diğeri Bask takımı. Ne alaka? Hani anlarım, Barcelona Girona mesela işte Katalunya bölgesinde iki tane takım. İşte Barcelona Espanyol'la oynuyor derbi falan. Böyle bir şey de yok burada. Hani Real Betis Sevilla oynadı. Kart önerdik zaten katıl butonuna o dönemde. Tek kart önermiştim hatta diye hatırlıyorum. Bir de berabere biter diye önermiştim.
Şimdi burada o husumetin de olduğunu, bilmiyorum ne gibi bir husumet, örnek de veremiyorum çok fazla ama düşüncem bu yönde. Betis öne geçer, Atletik Bilbao'dan bir takım takım halinde 3 sarı kart görebilir. Atletik Bilbao tarafı öne geçer. İşte öne geçtiği için daha çok alan bulduğunda belki yine Atletik Bilbao tarafı kartları fazla görebilir. O yüzden 5 karta çok müsait bir karşılaşma. 5, 6, 7 ama ben tabii şunu söylüyorum. Bu karşılaşmada 7 kart çıkabilme ihtimali var. Öne çıkardığım tercih bu aslında. 4.5 açarsa hani ideal bir ekstra kombin yaparsanız Perşembe günü eklemeniz adına söyledim. Onun dışında championship'ler vesaire bunları sevgili dostlarımla paylaşacağım yazılarımı katıl butonunda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir önceki programda ses problemi vardı. Mecburen buraya geç girmek zorunda kaldık. O yüzden affınızı rica ediyoruz sizlerden. O program kapandı. Hemen üstüne bunu başlattık. Beğeni de gönderirseniz çıkarken çok çok sevinirim. Chatten mesaj gönderen tüm dostlarımın mesajlarını da okuyoruz. Eleştirileriniz de varsa lütfen ama lütfen video bittikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Yarın bugünkü duruma göre işte bakacağım beğeni durumuna göre siz destek veriyorsanız tabii ki de Cuma ekstra programıyla ofisteyiz zaten. Bir program yapabiliriz. Çalıştığımız kadarıyla yine böyle 4 maç üzerinden bir Cuma ekstra programı yapabiliriz sevgili dostlar. Ama unutmayın ki Spor Toto programı Perşembe günü gelecek. Onu da burada söylemiş olalım. Yazanlar oluyor çünkü cevap veremiyoruz çok fazla. Teşekkürler. İyi günler.
Yeah.